Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizin için doğal saç üzerine güzel bir ombre yapacağım. Güzel bir ona da çerçeve yapacağım. Facelight gibi onu çekeceğim. Şu zamanda biliyorsunuz çok bulunmuyor. Müşteri geldiğinde arkadaşlar özellikle soruyorum. Şimdi saç doğal ama böyle uca doğru hafif bir kızarma hissediyorum. Bu güneşten açılmış olabilir. Şöyle bir şey görüyorum. Şimdi size de göstereceğim. Saçta böyle parça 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 böyle bir tülerme, kabarma görüyorum. Bunun sebebi ne olabilir? Düzleştirici kullanıldığında parçalanan saçlar olabilir. Eğer öyle bir durum varsa açıcı kullandığınızda o saçlar çok çabuk parçalanacaktır. Bunu mutlaka müşteriden iyice net cevabını alın. Ama onlar bizim dedi ya da dökülür çıkar, dökülür çıkar, bir türlü birbirine yetişemez. O zaman da bu görüntü olur. O düzleştirici yapmıyorum dedi. Ben dedim ki yapıyorsanız söyleyin, ona göre volümünü ayarlayayım, gireyim. Yok dedi, bizim böyle dedi. Tamam, onu öyle kabul ettik. Şimdi güzelce bir açıcımızı hazırlayacağız. Güzelce saçımızı böyle ön çerçevesinde böyle sarı facelight gibi gösterdi. O şekilde paketleyeceğiz. Bunu da basamaklarını sizin için çekeceğim. Şimdi arkadaşlar açıcımı hazırlayacağım. 30 volüm ama 3'te 1 oranında da 40 volüm kullanacağım. Çünkü doğal bir saç hızlı gitsin istiyorum. X-Pro Harmony'nin arkadaşlar yeni açıcısını göstereyim bu arada size. Mavi. Yeni ambalajı bu şekilde. Hatta ben bunu sahnede işlem yaptım arkadaşlar. Eğitimde. Herkes çok şaşırdı. Kullanmayan arkadaşlar vardı. 2 saatte doğal saçı tertemiz sarıya çevirdik, öyle söyleyeyim. Hani kullanmak isteyenlere de bu tavsiyem olsun. Ben şimdi 30 volüm dediğim gibi az, 3'te 1 kadar da 40 volümden destek alacağım. Şimdi arkadaşlar çerçeve de yapacağım için şöyle ince bir kısım, bunu 3 pakette yapacağım. Normal ombre gibi atmayacağım. Daha yoğun atacağım. Şurayı da şu şekilde alacağım. Yine ince ince. Şimdi burada göstereyim bir tane hatta ben size. İnce, aşırı krepe yapmıyorum ki daha sarı görünsün istiyorum. Bütün çerçeveyi bu şekilde yapacağım. Şöyle küçük bir şey yapacağım dibine. Küçük, saçın yoğun kısmı kalacak yani. Yine ben termallerle çalışıyorum. Termaller arkadaşlar özellikle bu mevsimlerde ısı verdiği için işlemimizi hızlandırıyor. Çok beklemememizi sağlıyor. Zor geliyorsa siz folyoyla da yapabilirsiniz.
Yeni. Yani.
Bunları biraz daha dibe yakın yapıyoruz ombreye göre.
Tabii ıslatıp
Daha blok gibi dursun diye. Bazılarına arkadaşlar bu termaller zor geliyor. Şu elimdeki 1,5 milimetre olan 2 milimetreler biraz daha tok oluyor. Acemiyseniz hani ya da çok kullanmadıysanız 2 milimi tercih edebilirsiniz.
Bu şekilde örtüyorum. Bunu mesela daha sonra arkadan şöyle kontrol edebiliyorum. Burada hemen hemen eşit gelmiş. Bazen gelmediği durumlarda daha kalın kısımlarda saçlarda hemen tersinden şöyle açıcıyla bir tur geçiyorum. Bu kolaylığı da var. Hatta eğitimde arkadaşlar herkes dedi ki nasıl duruyor, kaymıyor mu dedi. Herkesi çağırdım sahneye. Kaymadığını gördüler. Yapışıp kalıyor, çok daha kullanımı kolay. Ama röflede falan bunu dibe yaklaşamazsınız. Yani röflede ne yapacaksınız? Eski usul şeyle, folyoyla. Bu 3 paketi böyle alıyorum. Çok sıyırmadım dikkat ettiyseniz özellikle. Çünkü bu çerçeve yoğun sarı olsun istiyorum. Şimdi enseye 3 paket yaptım arkadaşlar. Şimdi bu yandan alıyorum. Bu tarafı da böyle ince ince 3 paket. Dibi ombre gibi kalın yapmıyorsunuz. Şöyle göstereyim yine. Sonra burayı yapınca aynı şekilde diğer tarafı yapıp sonra ombreye geçeceğim. Burada amacımız buradaki sarının yoğun olması. O yüzden böyle ince ince 3 tane yapıyoruz. Bir de çok sıyırmıyoruz. Şöyle minicik o şu dipteki kısaları, arkadaşımızın saçı ekstra kısaları var. Bunu sıyırmazsak ne olur? Şöyle hani bazen yapıyorlar da kocaman bir bant sarı oluyor ya, öyle olur. Ama böyle biraz krepe yaparsak tarandığında o dipteki saçlar o görüntünün kaba olmasını engeller, öyle söyleyeyim. Bunu işte ombreye göre daha dibe yakın yapıyoruz. Çünkü dipten böyle geliyormuş gibi göstermek için. Bütün çerçeve böyle olacak. İnce ince aldığınız için zaten çok temiz ve güzel açılacak. Arkadaşlar, ombrede de kalın kalın şeyler aldığınızda açıcınızın gücü daha zayıf kalacaktır. Ama ince ince aldığınızda hem görüntü olarak daha şık olacak hem de saçınız daha güzel açılacaktır. Şimdi her iki tarafın paketini attım arkadaşlar. Şimdi ombreye geçtim. Ombrede de ben çok kalın kalın almıyorum. Bunu hep söylüyorum. Ne kadar saçı inceltir krepe yaparsanız hem daha kolay hem daha şık olur. Şimdi saçı böldüm. Şu şekilde indiriyorum. Ne kadar yoğun olsun istiyorsanız şu şekilde paketliyorum. Çok kalın olmadığında açılımınız daha hızlı ve daha güzel gider.
Kalın olduğunda daha yavaş gider. Bir de böyle parmak parmak, hani bazılarınız şey diyor, dipler neden turuncu kalıyor diye soruyor. Eğer bu tutamlarınız çok kalın olursa, açıcınız da iyi bir açıcı değilse diplerinizde bu sefer turunculuklar kalır. Bakın burayı da şey yapmıyorum arkadaşlar. Dümdüz sürmüyorum. Biraz böyle girintili çıkıntılı yapıyorum ki taradığımda orada nereden çıktı bir blok gibi belli olmasın diye. Bir de hep şey soruyorsunuz. Bu dipleri nasıl örtüyorsunuz kırmızılığı diye. Yaptığım saçta dipler kırmızı kalmıyor. Bunu eğitimde gösterdim arkadaşlara. Eğer eşit oranda güzel açarsanız, çok kalın tutamlar almazsanız dibinizde bir şey kalmaz. Turunculuk kalmaz. Bir de folyo ile yapan arkadaşlarda fark ettim onu. Ben şimdi bunu örtüyorum. Bu tamamen kapatıyor dibi. Şöyle. Ama folyoda bazen kayıyor folyolar, şöyle açık kalıyor. Açık kalan yer ne oluyor? Burası platin de olsa burada turuncu kalıyor. O yüzden turuncu oluyor arkadaşlar. O paket diplerinin kapalı olmasına dikkat edin. Şimdi bu şekilde komple tepeye kadar çıkıyorum. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Çerçeve yapıyorum. Şu an hem çekip hem yapmaya çalışıyorum. Şöyle bir parça aldım. Sonra önden de şöyle bir parça alacağım. Şöyle açılacak. Yine ön çerçevemiz sarı olacak. Bunu yine aynı yanlardaki gibi, ensedeki gibi 3 ince ince parçada çok az krepeyle alacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu yanları falan da paketledim aynı şekilde. Yine buraya 3 paket yapacağım. Öne alıyorum. Şöyle ince ince, çok krepe yapmadan, çünkü önde şey olsun istiyoruz ya. Yoğun bir sarışınlık olsun istiyoruz. Minicik yapıyoruz böyle. İnce alıyoruz saçı. Minik krepe yapıyoruz. Çok sıyırmıyoruz ki sarının yoğunluğunu görebilelim diye. Kağıt alayım. Şöyle yerleştiriyorum. Dibe yakın yapıyoruz bunu. Çünkü önden çok görünsün istiyoruz ya. Dibe yaklaşıyoruz. Ombredeki kadar uzak olmuyoruz. Sesim de gitti arkadaşlar. Ben çok konuşuyorum. Tiroidlerimden ameliyat olmuştum biliyorsunuz. Yorulunca sesim veriştirmeye başlıyor. Şu an o evrede bu kadının sesi baştan başkaydı. Şimdi ne oldu demeyin. <laughs> Sesim çatallaşmaya başladı yorulunca. Şimdi dibe yakın yapıyorum. Yine minik krepimizi yaptık. Şöyle sağ sol yapıyorum. Hep söylüyorum bunu. Açıcı saçın her yerine gelsin diye. 3 paketi böyle dibe yakın yapıyorum. Şöyle ayırmıştım. Göstereyim. Minicik krepe. Saçın çoğu duruyor. Evet, asistanım kağıt veriyor. Termal kağıdın da arkadaşlar videosu var. Hep söylüyorum, soruyorsunuz çünkü her şeyde. Yeni izleyenler oluyor, yeni görenler oluyor. Onu da nasıl temin edebileceğinizi anlattığım bir videom var. İzleyebilirsiniz. Yine bunu böyle. Özellikle saçı sağ sol yapıyorum.
Müşterimiz başka birine dönüşecek arkadaşlar. Doğal ve böyle kumral falan bir saç tonu yani <clears throat> 5-6 arası diyeyim. Şimdi komple açılınca efsane güzel bir saç olacak. Doğal saçın üzerine olan ombreler daha güzel oluyor arkadaşlar. Mümkün olduğunca orijinal saçınızı bozdurmayın. Belli oranda beyazınız olsa da hiç önemli değil. Beyazı en güzel bu şekilde kamufle edersiniz ve her ay boya istemez. Yani hele hele doğal saçınız varsa lütfen boya sokmayın. Ya da bazı meslektaşlarıma söyleyeyim. Doğal saçlarda cila ile saçı asla kırmayın. Kırarsanız bu sefer zamanla bakırlaşır, turunculaşır. Son paketim, bunu da yapıyorum. Ondan sonra normal ombre gibi. Evet arkadaşlar, şimdi biz bir yoğunluk oldu, bir yoğunluk olduk. Ne çektiğimi hatırlamıyorum ama şimdi saçımız açıldı. İstediğim aşamaya geldi. Böyle beyazı gördüm saçta. Şimdi güzelce açıyorum. Arkaları falan koltukta açtık arkadaşlar. Saç yıkama da zor olabiliyor. Krepeyi yaptık. Şimdi tabii şey yapıyoruz, mücadele ediyoruz. Şöyle göstereyim. Birazdan güzel bir cila hazırlayacağım. İşlemin onu da göstereceğim. Sonucunda da çok güzel bir saç çıkacak ortaya. Şimdi arkadaşlar yine Expro Harmony ile cilasını hazırlıyorum. 9-17 şöyle şurası göstereyim. Bir 5 gram kadar. 9-11 şöyle göstereyim. O da böyle 3 gram kadar. Şöyle 3-4 santim kadar da 0.22 lila rengi göstereyim. Şimdi bu 9-17 zaten güzel bir renk. İçinde biraz hem küllülük hem böyle kahve tonları var. Sonra 9-11 küllü, yoğun küllü. Burada gri görünüyor ama oraya girdiğinde saçta farklı bir etkileşim yapmasın diye hani böyle bir yeşerme vesaire az da 0.22 attım. Şimdi 10 volümle biraz suyla cilamızı hazırlıyorum. Ondan sonra sürüyorum saçımıza. Şimdi normalde diğer boyalarımda 9 küsürler çok kullanmıyorum arkadaşlar. Koyultabiliyor ama Xpro'da koyultmuyor. Daha böyle açıkta kalıyor saç rengi. Cilamı sürdüm arkadaşlar. Muhteşem bir değişim. Şöyle görüyorsunuz. Renk o kadar doğal güzel bir tona geçiyor ki. Şöyle göstereyim. Kuruduğunda daha net göreceksiniz. Cilanın karışımlarını verdim. Size verdiğimin dışında arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorum. Gördüğünüz gibi o kadar tatlı bir ton ki. Hani çiğ bir sarı değil, beyaz değil, küllü değil. Genelde bu sene böyle tatlı sarılar istiyor insanlar. Şöyle göstereyim. Cilanın da süresi arkadaşlar bir 10 dakika tutmanız yeterli oluyor. Sonra bir maske yapıp müşteriyi kaldırıyorsunuz. Evet arkadaşlar, işlemimizin sonucu şöyle göstereyim size. Kızımız böyle yadırgadı ilk kez yaptırdığı için ama biz bayıldık. Şöyle göstereyim. Şimdi birçoğunuz eminim diyecek ki biz bu saçı yaptırmak <laughs> için birini bulamıyoruz.
O kadar güzel oldu ki yüzüne anlatamam. Yani zaten güzel bir kızdı. Tabii ne yapıyordum? Ben öyle demiyordum. Çirkindi, ben güzel yaptım diyorum. Çok güzel bir saç oldu. Güzel günlerde kullansın. Saçta en ufak bir yıpranma, kuruma vesaire hiçbir şey yok. Ama yine de arkadaşlar sarı saçta mutlaka güzel bir şampuanınız ve saç maskeniz olsun. Çünkü kuruyan bir saç, aşınan bir saç oluyor. Sıfır hasar öyle söyleyeyim. Ama yine de doğal saçımız bile zamanla kuruyor uzadıkça, uçlara indikçe. İşlemli saçlarda mutlaka güzel bir ürünler kullanın. Ürünleri de anlattım aslında bir şeyde. Ya da kuaförünüze danışıp alabilirsiniz. Lütfen evde açma yapmayın. Tekrar söylüyorum. İşlemimizin sonucu bu. Müşterimiz güzel günlerde kullansın diyorum.